Abi yeni A C geliyor, Allah aşkına geri dön. YouTube'da senin anlatım şeklini çok seviyorum. Emir abi selamünaleyküm. İki ay sonra A C Shadows oyunu çıkacak. Onun hakkında. Hocam merhaba.
Da video yapacak mısın yoksa tamam.
Bence ara vermemeliydin. Abi sesini duydukça Assassin's Creed hikayesi.
İçeriğin gayet güzel bir içerik. Abi anlatacağını sanıyorum.
Abi diğer kanala geri dönecek misin?
A C Shadows'ta yaklaşıyorken.
Abi iyi günler, kusura bakma akşam akşam rahatsız ettim. Assassin's Abi kızmazsan bir şey soracağım.
Assassin's Creed videolarını izlerken o kadar hoş.
Uzun zamandır kral dön şu YouTube'a, dön şu oyun videolarına.
Takipçinim, ne zaman gelecek hikayeli oyun anlatımı?
Assassin's Creed sen gittin gideli yetim kaldı. Abi A C. Evet, bunlar sadece Instagram D M'den gelenlerin bir kısmı. Çok daha fazlası eski kanalımda hemen hemen her gün geliyor. Bilmeyenler için, beni ilk kez bu kanal ile tanıyanlar için söylüyorum. Ben bundan yaklaşık bir sene öncesinde Emir Özdemir adlı bir oyun kanalını bırakıp sıfırdan bu kanalı açtım. Söz konusu kanalı bırakırken de bir veda videosu çektim. Orada niye bıraktığımı, neden böyle bir karar aldığımı uzun uzadıya anlattım. Fakat görüyorum ki aradan yaklaşık bir sene geçmesine rağmen hala tam olarak anlaşılmış değilim. Tabii ben o videoyu çekerken çok doluydum. Belki ben de kendimi tam olarak ifade etmemiş olabilirim. Çünkü direkt elime bir telefon alıp böyle spontane bir şekilde konuşmuştum. Şimdi biraz daha derli toplu anlatmaya çalışacağım. O yüzden videoyu sonuna kadar izleyin. Umarım taşlar iyice yerine oturur. Her şeyden önce çok çok teşekkür ederim. Bu kadar seviliyor olduğumu görmek, zaman zaman taciz de edilsem güzel bir duyguymuş. Aradan o kadar süre geçmesine rağmen hala geri dönmemi arzu etmeniz beni bir noktada mutlu da ediyor. Yani benim açımdan güzel bir duygu. Elbette bana bu duyguları yaşatanların yanı sıra hakkımda bir takım çıkarım yapanlar da var. İşte kafan karışmış Emir, çok duygusalsın Emir, sana mı kaldı, dünyayı sen mi kurtaracaksın Emir gibi ne çıkarımlar, ne argümanlar, neler neler. Tabii tüm bunlar övgüler düzen yüzlerce yorumun sadece küçük bir kısmı ama yine de açıklamakta fayda var. Bu tarz yorum yapan insanların argümanları genelde şöyle oluyor. İşte neden böyle bir karar aldın? Biz senin videoların sayesinde bu dünyanın boktan dertlerinden biraz olsun uzaklaşıyor, kafa dağıtıyorduk. Şimdi bu zümreye hak verdiğim yanlar var. Çünkü ben o videoda biraz daha elle tutulur şeyler, yani insanlara fayda sağlayacağını düşündüğüm şeylerle meşgul olmaya çalışacağım. Oğluma güzel bir miras bırakmaya çalışacağım gibi şeyler söylemiştim. Ve o zaman problem ne? Şimdi benim kanaatimce problem empati eksikliği. Şimdi ben de bir empati örneği vereceğim. Az önce bahsinin geçtiği zümre, yani senin videolarınla kafa dağıtıyorduk diyen insanlar aynı zamanda oyun videosu çekenlerin arasında, daha doğrusu böyle benim gibi oyun hikayesi anlatan kanalların içerisinde en iyisinin benim olduğumu düşünüyorlar. Teşekkür ediyorum. Şimdi ben de benim için en iyisi kim onu açıklamaya çalışayım. Empati yapacağız ya, o yüzden bunu açıklamamız lazım. Benim için YouTube'un en iyi içerik üreticisi Barış Özcan.
Üç bir dört bir beş dokuz iki altı.
Diyelim ki Barış Özcan artık yeni bir kanal açmaya karar verdi ve bundan sonrasında sanat, tasarım ve teknoloji yerine Türk futbolu hakkında videolar yapacak olsun. Ben Barış Özcan'ın hemen hemen tüm videolarını severek izliyorum. Bu adamcağız birdenbire benim hiç ilgimi çekmeyen, zerre umurumda olmayan bir konu hakkında bu şekilde bir karar verse acaba ben nasıl bir tepki verirdim?
Ben nereden bileyim? Ben ekmek derdindeyim oğlum.
Açıkçası birdenbire yapsa, evet aşağı yukarı bazılarınızın bana verdiği tepkileri ben de Barış Özcan için verirdim ama benim yaptığım gibi adam çıkıp bir veda videosu çekerek derdini anlatsaydı, anlatmaya çalışsaydı oturup adamı bir dinlerdim. Abi dinlerdim ya. Ne derdi var, amacı nedir diye. Onun derdi her ne kadar beni hiç ama hiç tatmin etmese de gün sonunda saygı duyardım. Ha, yeni videolarını takip eder miydim? Ederdim veya etmezdim. Ona destek olurdum ya da olmazdım. O artık benim kanaatime kalırdı. Tıpkı sizin de benim yeni kanalım hakkındaki kanaatiniz gibi. Bunu direkt Barış Özcan üzerinden örneklendirdim ama eski kanalın aynı konsepti olduğu için Enis Kirazoğlu nazarında da düşünebilirsiniz. Ben hala Enis'in videolarını izlerim. Ama adam bugün bugün bırakırsa kalkıp adam hakkında çıkarım yapmaya çalışmam. Sen çok duygusalsın Enis. Sana ne Türk futbolundan Enis, sana mı kaldı Enis demezdim.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz.
Tekrardan kafa dağıtma meselesine gelirsek, şimdi internette gezinen videoların kaçta kaçı kafa dağıtıyor, kaçta kaçı fayda sağlıyor. Ben insanlara fayda sağlayacağını düşündüğüm videolarla meşgul olacağım derken bunu ne kadar başardım bilmiyorum. Aslında çok güzel geri dönüşler de alıyorum ama benim yaptığım şey tam olarak ne biliyor musunuz? Şimdi bir örnek daha vereyim. Şimdi önünüzde iki tane şey var. Birisi God of War adlı bir video oyunu, bir diğeri de Holocaust Endüstrisi adlı bir kitap. Ben bu iki şey hakkında içerik üretmeye haiz birisiyim. Yani hem oyunun hikayesi hakkında hem de kitabın ne anlattığı hakkında video çekebilir, hikayeleştirebilir, sizlerin beğenisine sunabilirim. Çünkü ben bir hikaye anlatıcısıyım. Fakat ben bir tercih yapıp sadece birini seçiyorum. Burada bir es vereyim, bana neden ikisini aynı anda yapmıyorsun diyenleriniz de var. Videonun ilerleyen kısımlarında onu da açıklayacağım. Ben bir tercih yapıp işin bu tarafında, yani oyunun dışında yer almak istiyorum. Ve benim işin bu tarafında yer alıyor olmam diğer tarafın kaka olduğu anlamına gelmiyor. Hatta normal hayatımda ben ikisiyle gayet meşgulüm. Eski kanalımdaki son videoyu çektikten sonra içinizden bazı vatandaşlar dünyayı kurtaramayacağımı söyledi demiştim. Herhalde böyle içime kapanıp günde on saat kitap okuyacağımı, oyunlardan, dizi ve filmlerden tamamen soyutlanacağımı, sokaklara çıkıp uyanın ey insanlar diye haykıracağımı falan <laughs> düşündüler ya. Arkadaş ben şayet işimi gücümü bırakacak, kendimi her şeyden soyutlayacak kadar derine inseydim, yani bu kanalın adını ben Emir yapmak yerine Emir Kanır yapardım ya da dünyayı kurtaran adam yapardım. Benim derdim dünyayı kurtarmak değil. Ben elimi taşın altına koyacağım demek. Açın izleyin o videoyu. Oradaki ana fikir, dünya gitgide daha da kötüye gidiyor. Ben pek tabii bunu düzeltemem ama belki tek bir insanın gönlüne dokunabilirim. Onun için iyi bir şey yapabilirim. O yüzden bundan böyle bu işin bu tarafında yer alacağım demek. Ve ben biliyorum ki ne yaparsam yapayım bunu engelleyemem. Yani tabii ki de koca dünyayı kurtaramam ama yine de yerim belli olsun, Yurdum belli olsun demek. Tamam mı? Ve ne acıdır ki aynı videoda burada böyle konuşuyorum ama bu sabah kalkıp Call of Duty oynadım ben de demiştim. Yani ben o gün öyle konuştum ama sabah kalkıp oyun oynamıştım. Mesela şu an iki haftadır da Ragnarok oynuyorum. Yani ne yapan adama bir şey diyorum ne de yapılan işin kendisine. Sadece Emir Özdemir'den çok var diyorum. Bu noktada hayır yok, en iyi sen anlatıyorsun diyebilirsin ki diyorsun da, diyenleriniz çok ama dediğim gibi ben bir karar vermişim. Yani kısaca yeteri kadar oyun hikayesi anlatan videolar zaten mevcut diyorum. Tamam, kafamızın dağılması gerek evet ama benim söylemek istediğim ben, ben Emir olmak istiyorum demek. Emir Özdemir değil. Şimdi niye ikisini aynı anda yapamıyorum onu açıklayayım. Bunu anlamak için bir YouTube videosu nasıl oluşturulur onu anlamak gerek. Öncelikle benim eski kanalım bir oyun kanalıydı ama ben gameplay videoları çekmiyordum. Daha çok lore üzerineydi. Yani oyunun hikayesi, evreni hakkında, karakterleri hakkında derin bir analiz gibi düşünebilirsiniz. Peki bir God of War videosu ne kadar zamana mal olur? Bunun matematiği şu şekilde. Tahmin edebileceğiniz gibi bir oyun hakkında video yapmak için, daha doğrusu hikayesini anlatmak için öncelikle o oyunu oynamak gerek. Bu aşağı yukarı en az on saat demek. Sonra o oyun bir noktada mitolojiye dayandığı için belli başlı okumalarla da desteklenmesi gerek. Bu da aşağı yukarı üç beş saat oluyor. Videonun metni, kaydı, kurgusu, editi derken ortalama en az yirmi saat gibi bir süre çıkıyor ortaya. Assassin's Creed videoları da aynı mantık. Hatta o daha da zor çünkü her oyun farklı bir zaman diliminde geçiyor. Origins için Antik Mısır hakkında, Unity için Fransız Devrimi, Mirage için Bağdat'ın Altın Çağı hakkında üç beş kelime edebilmek gerekiyor ve bunların her biri de okumalar yapmak demek. Yani benim eski videolarımı izlediyseniz fark etmişsinizdir. Ben böyle alıp oyunun direkt dümdüz hikayesini anlatmıyorum. Böyle ufak tefek dokunuşlar da yapıyorum ki video biraz daha hani oyun videosu da olsa dolu olsun. Şimdi Assassin's Creed Shadow hakkında çok fazla mesajlar geliyor. Hani o da yanılmıyorsam e, Feodal Japonya hakkındaydı. Mesela ben şimdi oyunu yapmam için oyunu oynamam lazım. Feodal Japonya tarihi hakkında birazcık okumalar yapmam lazım vesaire vesaire. Şimdi kendinizi benim yerime koyup empati yapmaya çalışın. YouTube harici bir işiniz var. Evlisiniz, Allah bağışlarsa bir oğlunuz var. Zaten tüm bunları boş vakitlerinizde yapabiliyorsunuz. Hangi zaman aralığında iki kanalı aynı anda yürüteceksiniz? Hadi diyelim yürütebildiniz. Ben Emir kanalı için ayda dört video, Emir Özdemir kanalı için de ayda sadece bir video atıyorsunuz. Fakat o zaman da şu soru çıkıyor ortaya. Sizce böyle bir karar veren biri nasıl olur da hala oyun videoları çekmeye devam edebilir? Az evvel de söylediğim üzere lütfen kestirip atmadan empati yaparak düşünün. Bizim en çok neye ihtiyacımız var? Holocaust Endüstrisi adlı bir eserin ne anlattığına mı yoksa Tanrı katili Kratos'un İskandinav mitindeki maceralarına mı? Siz elbette tam tersini düşünüyor olabilirsiniz ama benim kanaatim Kratos olmadığı için bugün bu videoyu izliyorsunuz. Ben bana olan sevginizi samimi bulduğum için kimseyi hakir görmüyorum. Abi ne olur geri dön artık diyen birine Yani elbette kötü bir söz söylemem ama bir yol seçtim. Yani bir yol seçtim ve seçtiğim bu yola hiç olmazsa saygı duyulsun istiyorum. Ama baba olduğum için, ama Müslüman olduğum için, ister inancım yüzünden böyle bir karar aldığımı düşünün, isterseniz de bir takım ideallerim yüzünden. Yani ne olursa olsun ben oğlumun yüzüne baktığımda ondaki masumluğun nedenli savunmasız olduğunu görüyorum. O çocuk bu dünya için kesinlikle hazır değil. Daha beş yaşına basmadı. Deyim yerindeyse benim onu bu canavarlardan korumam gerek ya da bir canavara dönüşmemesini sağlamam gerek. Sonra benim bastığım toprakların çok yakınında bir yerde onun yaşıtları kaybettiği uzuvların acısıyla inim inim inlerken Allah korusun ya o da bu hale düşerse diye düşünmeden edemiyorum ben. İşte hal böyleyken Holocaust endüstrisi hakkında konuşmak, Farabi'nin ideal devleti hakkında konuşmak, işte Mustafa Merter'in Hekaton'la Son Tangosu hakkında konuşmak, Assassin's Creed ya da God of War hakkında konuşmaktan çok daha makul geliyor bana. Çünkü bilgi sahibi olmak bir noktada benzeri şeylerin bizim de başımıza gelmemesini sağlayabilir. Yani bu kitap okuyan insan savaş görmez gibi saçma bir anlam çıkartmayın bundan. Bu çok ucuzcu olur. Yani sadece tabii kitap olarak da değil. Mesela geçen haftalarda They Live diye bir film var. Onun videosunu yaptım. Ya bir izleyin o filmi. Çok merak ediyorum yani film bittikten sonrasında dünyaya hangi gözle bakacaksınız? Sonra inanç meselesine gelirsek içimizde İslam alerjisi olanlar var, farkındayım. Şimdi bununla alakalı çok kısa bir şey söyleyeceğim. Şimdi ben bir kere eski kanalımda bir gönderi paylaşmıştım. İşte atıyorum Assassin's Creed Mirage videosu önümüzdeki hafta şu gün şu tarihte yayında olacak. Takipte kalın, Allah'a emanet olun. Bak bunu yazdım. Abi bir tane kız çıktı. Dedi ki, bak direkt D M şöyle yazıyordu. Sizi e, severek takip ediyorum. Çok iyi videolarınız var ancak bir ateist olarak Allah'a emanet olun lafınızı doğru bulmuyorum <laughs> diye. Lan manyak mısınız oğlum siz ya? Dediğim gibi bazıları her ne kadar rahatsız da olsa bizim inancımızda bu hayatta Allah'ın rızasını kazanmak var. Bizim hesap vereceğimiz yüksek bir mahkeme var. O yüzden ister baba refleksi deyin, ister Müslüman refleks. Ben bu yolun benim açımdan daha hayırlı olduğunu düşünüyorum. Tamam mı? Belki burada imanın şartları nelerdir, namaz nasıl kılınır, sakız orucu bozar mı gibi konuları işlemiyoruz. Fakat benim açımdan Farabi'nin ideal devleti hakkında konuşmak, Kratos hakkında konuşmaktan daha önemli. Ve yine tekrar ediyorum, oyun oynamaya devam ediyorum. Dizi ve film de izlemeye devam ediyorum. Eskisine nazaran sürelerini azaltsam da kendimi hiçbir şeyden soyutlamadım. Bu işi yapanları da fırsat buldukça takip ediyorum. Ve içinizden bazılarının iddia ettiği gibi kafam karışık değil, delirmedim. Aksine çok daha mutlu ve çok daha huzurluyum. O yüzden bir insan hakkında çıkarım yapmadan önce, senin kafan karışmış, senin şöyle olmuşsun, böyle olmuşsun demeden önce onu iyice bir dinleyin. Çünkü bazılarınız gerçekten böyle her şeye çok yüzeysel bakıyor. Tamam mı?
Tamam ha! Tamam ha!
Son olarak bana gelen yorumlardan çok az bir kısmı da şöyle mesajlar içeriyor. İşte tarihin başından beri dünya böyle, sen bunu düzeltemezsin. Yeni mi fark ettin dünyanın boktan olduğunu falan. Ya bu, bu, bu söylediğin nasıl bir şey biliyor musun? Yani Abi senin burnunda iki tane delik var. Ne iki tane mi? Ciddi olamazsın. Bana bunu kimse söylüyor. Ya bu tepkiyi vermemi mi bekliyorsun <laughs> benden ya? Ya gel, ciddi misin yani? Bunu dememi bek- bunu mu dememi bekliyorsun? Ya mesela niye şöyle düşünmedin? Ulan bu herif otuz dört yaşında. Yani iyi kötü bir şeyler görmüştür değil mi? Yani az çok biliyordur savaşın ne demek olduğunu. Benim için geçersiz olabilir belki ama kendince adam bir karar vermiş. Ya da en azından doğru bir karar verdiğini düşünüyor falan bile diyebilirdiniz. Yani ama yok. Yani bazılarınızın insanları kalıba sokmak gibi bir görevi var. Kesin şöyledir bu, kesin bundandır bu diye. Halbuki öyle bir durum söz konusu değil. Evet, ben bir karar verdim ama bu kararı belki İsrail-Filistin savaşından sonra vermişim. Belki Doğu Türkistan meselesinden, belki toplumda infial yaratan haberlerden, belki falandan, belki filandan. Burada tetikleyici unsurun benim açımdan, benim gözümü açan şeyin, bana doğru görünen şeyin ne olduğu önemli olmamalı. Önemli olan on binlerce sivil insan şehit edilmiş ve hala da edilmeye devam ediyorken, koca bir halk kendi din ve kültüründen koparılmaya çalışıp asimilasyona maruz kalıyorken, on dokuz yirmi yaşında veletler insanların korkulu rüyası haline geliyorken, toplumun bir kısmı siyasi liderlere deyim yerindeyse tapınıyorken, saçma sapan televizyon dizileri, saçma sapan rap şarkıları, saçma sapan magazin haberleri insanların aklını allak bullak ediyorken vesaire oluyorken ben Kratos'un İskandinav mitindeki maceraları hakkında daha fazla mesai harcamak istemiyorum. Evet, oyun oynuyorum. Bazen oynayan insanların yorumlarını da dinliyorum ama benim de kendime has yeteneklerim olduğu için ben işin bu tarafında yer almak istiyorum diyorum. Yani bu bir sadece bir tercih. Bu sadece bir tercih. Ve laf olsun diye değil. İşini düzgün yapan herkese canı gönülden saygı duyuyorum. Pek tabii sizlerden de aynı hassasiyeti bekliyorum. Sözlerim sizi tatmin eder ya da etmez ama durum bu. Lütfen daha fazla mesaj atmayın. Her şeye rağmen hepinizi çok seviyorum. Şöyle sarılacaktım. Her şeye rağmen sevildiğimi görmek güzel bir his. Yani gerçekten sağ olun, var olun. İyi ki varsınız.